Selamlar herkese. Yaklaşık üç aydır, üç buçuk aydır, belki dört aydır e, yeni bir video atmıyordum arkadaşlar. Evet, YouTube e, Shorts videoları vesaire atıyordum ama onun haricinde böyle e, daha önce yaptığım gibi en son biliyorsunuz iki videoya çıkmıştık. Eticaret ve ihracat, girişimcilik, startup üzerine ve kişisel gelişim üzerine haftada iki video e, atıyordum ve düzenli olarak devam ediyorduk. Ve bu süreçte e, bu videoların e, bir durdurulma, durma <laughs> zamanı oldu. Peki bu neden oldu? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz kilo verdim. Bir ameliyat sürecim oldu. Ee, tüp mide ameliyatı. Bundan da bahsedeceğim. Bu konuda da çok araştırma yaptım ben ameliyat olmadan önce ve çok detaylı bir bilgi yoktu. O yüzden merak edenler için bunun bilgisini <laughs> vereceğim detaylı bir şekilde. Ee, ama genel anlamda baktığımızda arkadaşlar Ekim ayında ben ameliyat oldum. Ekim birde. Ekim'den önce de e, aslında videolar ameliyat sürecinden önce e, durdu. Aksaklık yaşandı. Çünkü ofis değişikliği yaptık. Biliyorsunuz Ankara ve Türkiye olmak üzere Türkiye'de Ankara ve İstanbul olmak üzere. Türkiye'de iki farklı lokasyonda ofislerimiz var. İstanbul ofisi e, lokasyonunu değiştirdik, e, taşındık. İşte bu taşınma süreçlerinde vesaire derken e, bu video e, işte paylaşım, içerik üretme vesaire bu süreçler aksadı. E, aksayınca da e, ben dedim ki madem böyle bir boşluk yarattık, e, ben de ameliyat olma zaten bir fikrim vardı, kararım vardı. Onun hikayesini de şöyle anlatayım size. E, tamamen tesadüf denk geldi. Ben böyle doktor arıyorum. Nerede ameliyat olabilirim, nasıl olabilirim, bu işin tehlikeleri nelerdir, ne yapabilirim? Bu arada tüp mide ameliyatı oldum diye e, hani böyle e, mutlaka şey gelecektir. Hocam spor yapsaydınız, diyet yapsaydınız. Arkadaşlar ben iki bin on beş yılından beri düzenli olarak kilo alıp veriyorum maalesef. E, daha önce spor ve diyetle otuz dört kilo verdim ben. E, işte yüz dört kiloydum, otuz dört kilo verdim. Akabinde bir yirmi kilo daha aldım. Sonra o yirmi kiloyu tekrar verdim ve sonra e, kilo almaya devam ettim. O sırada işte sporu bıraktım, diyeti bıraktım, dikkat etmedim. Ve biliyorsunuz bizim iş sürekli böyle masa başında e, daha çok durduğumuz bir iş. Özellikle ben biraz daha içerik de ürettiğim için daha da fazla <laughs> aslında masa başında kalıyorum. E, spora da öyle ara verince, e, yediğime de dikkat <laughs> etmeyince kilo alımı çok ciddi bir şekilde devam etti. Tabii ben daha önce kilo verdiğim için hani onun e, nasıl yapıldığını, işte e, o motivasyonu vesaire sahibim. Hallederim ya deyip sürekli erteledim. E, ertelemekle alakalı video çektim sizlere ama ben de orada mesela çok büyük bir hata yapmışım. Bunu çok sonra anladım. Çünkü yaklaşık bir kırk kilo falan aldım arkadaşlar. Hatta belki kırk beş elli kilo da olabilir. Yani çok ciddi bir kilo aldım ben seneler içerisinde. Şimdi e, orada da şöyle oldu. E, ben işte bu süreçte diyet yaptım, e, yaramadı. E, spora başlıyorum, olmadı vesaire. E, ve sırtım, ya rahatsızlıklarım olmaya başladı. Sırtımda kas spazmı arttı, işte bel fıtığı e, daha çok rahatsız etmeye başladı. E, ve sürekli böyle diyete başladığımda da böyle bir şeker başlangıcı gibi bir şeyler oldu. Şekerim düştü her seferinde vesaire. Yani sağlık problemler, problemlerinden dolayı daha önce verdiğim gibi spor ve diyetle düzenli bir şekilde sağlıklı beslenerek ve Spor yaparak kilo veremedim arkadaşlar. E, maalesef e, bunu gerçekleştiremedim. E, şimdi durum böyle olunca e, doktor arayışına girdim. İşte sürekli bakıyorum, risklerini araştırıyorum, YouTube'dan araştırıyorum, forumları okuyorum vesaire. E, derken bir gün e, İstanbul ofisimize e, bir kursiyer adayı ziyarete geldi. Ben de genelde mümkün olduğunca e, takvimin boş oldukça gelen kişilerle görüşmeye çalışıyorum. O gün de müsaitliğim vardı ve gelen kişiyle bizzat ben görüştüm. E, İsmini şimdi hatırlayamıyorum ama buradan <laughs> selamlar olsun izliyorsa. Ee, ve kendisi beş gün önce ameliyat olduğunu söyledi. Ben çok şaşırdım çünkü çok sağlıklı görünüyordu. Gayet de mutluydu. Ee, ha, ha, yani keşke daha önce olsaydım vesaire birçok şey söyledi. Beni biraz daha cesaretlendirdi. Ve işte nerede ameliyat oldun, kimde, kim, hangi doktorun kimde vesaire diye konuşurken Ertuğrul Bey'den bahsetti. Ertuğrul Kargı. Ee, buradan hocama da selamlar olsun. Ee, ben de sonrasında Ertuğrul hocamı araştırmaya başladım. İşte ameliyat süreçlerini araştırmaya başladım. Daha önceki hastalarıyla görüşmeye başladım. Çünkü ciddi bir süreç baktığınızda. Yani evet, ameliyat çok hafif geçti benim için. Ee, ama e, sonuçta bir yer, bir yeriniz kesiliyor <laughs> arkadaşlar. Yani o yüzden ciddiye almak zorundaydım. Ee, ve ameliyat olmaya karar verdim. Ee, bir ay sonrasında da ameliyat oldum arkadaşlar. bir Ekim'de. Şimdi ameliyat sürecinden çok kısa bahsetmek istiyorum. üç günde taburcu oldum. Yalova'da oldum ben e, ameliyatı. Ee, üç günde taburcu oldum ve ya biliyorsunuz duramıyorum ben çalışmadan. <laughs> E, taburcu olduktan bir gün sonra ben tekrardan e, işlerime devam ettim. Hiçbir şey yokmuş gibi. E, ama bu süreç elbette yani bu ameliyat olduktan bir hafta sonrasında ben tabii yine içerik üretmeye devam ettim. Ama bu böyle uzun videolar vesaire değil. İşte YouTube'a, TikTok'a vesaire, YouTube Shorts'a kısa kısa videolar üretmeye devam ettim. E, bu süreçte sizleri yine aksatmadım ama işte uzun metraj videolar atamadım maalesef. Ee, ilk ay gayet iyi geçti. Çünkü orada yönlendirdikleri diyetisyen olsun çok yardımcı oldu. Ee, zaten hocam sürekli ve sekreterleri sürekli destek halindeydi. İlk ayı ben çok iyi atlattığımı düşünüyorum. Ee, böyle bir düşünceniz varsa arkadaşlar ve yalnız yaşıyorsanız e, ilk ay yanınızda birinin olması gerektiğini ben düşünüyorum. En azından benim gibi böyle çok fazla <laughs> yemek yapmayı bilmiyorsanız. E, sağ olsun bana annem yardımcı oldu o dönemde. Ee, yani sürekli yani yanınızda biri olsa daha iyi olur. Özellikle size bu gıda konusunda e, yardımcı olabilmesi için. Onun haricinde ikinci, üçüncü ay derken zaten e, gayet sürece alışık bir şekilde ilerledim. İlk başta ben böyle kilo verdiğimi hissettim ama dedim ki bu duracak herhalde. E, hatta ilk ay kontrolüne gittiğimde de çok şaşırmıştım. Yani ben yüz otuz üç kilo olarak girdim arkadaşlar ameliyata. E, ilk ay kontrolünde yüz on yedi kiloya düştüm. Ee, sonra ben tekrar tartılmadım. Hatta şu an üçüncü ay e, kontrolünü kaçırdım. <laughs> Onu da ya, tekrardan hocamla iletişime geçip e, kontrolleri de yaptıracağım. E, ama bir tartılayım dedim aylar sonra. Daha bir hafta öncesinde tartıldım arkadaşlar. Tam otuz kilo vermişim. Şimdi aradan bir hafta geçti, otuzu da aştığıma eminim.
E, ama işte dediğim gibi bu kilo verme süreçleri, e, ameliyat süreci vesaire derken ben böyle uzun uzun videolar atamadım. Şimdi e, tüp mide ameliyatı ile alakalı kafanızda soru işaretleriniz varsa, işte böyle kaygılarınız ya da sormak istedikleriniz, araştırıp bulamadığınız şeyler varsa lütfen yorumlarda bana sorun. E, ben detaylı bir şekilde yardımcı olacağım. Çünkü ben bu konuda böyle evet çok fazla video var ama e, şimdi ameliyat olan biri olarak söylüyorum. E, o videolar aslında yeterli değilmiş. Bunu fark ettim. Şimdi ben burada her birçok soruyu cevaplamak isterim ama kafanızdaki soruları net alabilirsem belki bu tüp mide ameliyatı ile alakalı ikinci bir part yapabilirim. Sorularınızı sadece yorumlarda yanıtlamaktan ziyade bir videolaştırabilirim. Daha sağlıklı olabilir ve birçok e, hani tüp mide ameliyatı olmak isteyen birçok kişiye de e, faydalı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben öyle bir içerik bulamadım açıkçası. E, onun haricinde e, YouTube tarafında nasıl ilerleyeceğim? E, şimdi açıkçası böyle bir video çekmeyecektim. E, direkt olarak başlay- başlayarak kaldığımız yerden devam edecektim ama e, yorumlarda gördüm arkadaşlar, çok fazla yorum geliyordu. Şu anda da evdeyim. Hemen böyle bir video e, çekeyim, atayım, paylaşayım istedim. E, YouTube tarafına tekrardan devam edeceğim. E, biraz daha aslında bu sürecin tamamlanmasını bekliyorum. En azından bir altı ay olmasını bekliyorum. Yani bir iki ay sonrasında e, tekrar e, uzun uzun e, eticaret, e-ihracat, girişimcilik, startup, kişisel gelişim alanlarında e, bildiğim, e, uyguladığım tecrübelerim, bilgilerimi sizlere aktaracağım. E, ancak bu süreçte tabii ki de boş bırakmayacağım burayı. O yüzden takipte kalmanız ve bildirimleri açmanız önemli. Çünkü YouTube Shorts videoları sürekli üretiyorum zaten. Haftada üç video atıyorum. Ee, bunu da arttıracağım arkadaşlar bu süreçte. Ee, yani aslında yalnız bırakmıyorum tekrar <laughs> sizleri. Ee, sadece bu uzun süreli e, ve detaylı videolara bir, bir süre daha ara vermiş oldum. Ee, ama bu süreçte içerik üretmeye devam ediyorum. Yani aslında şu anda belki de aylarca çekeceğim içerikler hazır. Ee, sürekli not alıyorum, video fikirleri not alıyorum, içerikleri not alıyorum. Zaten bu süreçte birçok şey değişiyor. Eticaret yasası vesaire birçok, yani onca şey değişti. Ee, bunlarla ilgili de güncel olarak bütün bilgileri e, aktarmaya devam edeceğim. Şimdi sizden ricam şu. Ee, özellikle tüp mide ameliyatı ile alakalı e, bu videoyu izleyenler varsa e, mutlaka abone olsun. Çünkü dediğim gibi yorumlarınızı baz alarak ikinci part yapabilirim. E, belki üçüncü part da yapabilirim. Keza bu süreci altı ay tamamlandı da ne, daha net anlatmak istiyorum zaten. Kendi sürecimi anlatmak istiyorum ama onlarca soru cevap da yapabiliriz. Ee, beni tüp mide ameliyatının dışında normalde takip eden veya işte e-ticaretle, girişimcilikle alakalı bu videoyu izleyen e, takipçilerim varsa lütfen sizler de abone olun. Çünkü kontrol ettiğimde arkadaşlar yüzde doksan beş, yani yüzde doksan, yüzde doksan beş abone olmayan kişiler izliyor. E, çok şey kaçırıyor abone olmayan şey, kişiler. Çünkü e, ben mümkün olduğunca teknik ve e, genel e, bütün konularda uzun video atmasam bile kısa kısa shorts videoları da destekliyorum arkadaşlar. Yani benim amacım ilk yani iki sene öncesinde aslında YouTube kanalını açtığımda da bahsetmiştim. Burayı bir e, eticaret, e, girişimcilik arşivine çevirmek istiyorum arkadaşlar. Yani Google'da arattığınız her şeyi burada detaylı bir şekilde, videolu bir şekilde bulabileceğiniz bir yere çevirmek istiyorum. Bu nedenle mutlaka mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan görüşürüz dostlarım. Sevgiler, hoşça kalın.